Hamur hayvanlar başlıyor.
Evet canlar, eğlenceli hamur hayvanlar oyununu oynayacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum bir dakika bak, birinci bölüm demişiz. Bunun da farklı farklı bölümleri var. Tam şu anda Oyuncu Aile kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın biz bölüme başlarken.
Kalp kalp kalp.
Miau. Bugün babam ve ben sirke geldik. Şu kocaman kediye bak baba. Miau.
Miau. O kedi değil, bir aslan.
Beni dışarı çıkartabilir misin?
Palyaçolar 12 kilitle beni bu kafese kilitledi.
Canlar hikayeyi duydunuz, yine aşırı tatlı bir aslanı falan şeye kilitlemişler bak, görüyor musun? Kafese kilitlemişler, çıkaracağız. Hemen başlayalım dostum. Bu ne?
Miyav Talya.
Aa, çekiyor muyuz?
<laughs> Çek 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 çek.
Tamam, güzel. Ama bence bu böyle değil ya. Böyle mi?
Ya bunun bir şeyi olması lazım.
Bence şifresi falan vardır canlar. Bir dakika, oyunu yavaş yavaş çözeceğiz. Burada bir de maymun var.
Aa!
Anlamadım ki.
Bu düşüyor.
Ah bir dakika, çekecekmişim.
Aa, oh.
Aa çok zor. Ay çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Bir dakika, ben bu oyunlar oynarım ama bu çok zormuş. Çek sağ sağ aşağı aşağı sağ aşağı yukarı aşağı aşağı sağ yukarı.
Çek çek aşağı aşağı ay oy o ay ay ay.
Hayır. Bu sefer olacak dostum. Sağ sağ sağ. Hayır, yanlış tuşa basıyorum.
Süreyi de yetiştiremiyor sanki.
Yapmaz. Süreden var. Dostum gerçekten mi?
Hayır, o çizgiyi geçirmemen gerekiyor ya.
O çizgiyi mi geçirmem? Önceden basabiliyor muyuz? Biz oyunu yavaş yavaş çözüyoruz. Ha önceden de basabiliyormuşuz.
Hayır, tam çizgide basabiliyor.
Ha, çizgideyken basabiliyormuşuz ama zor ama bir dakika, bu öyle kolay değil. Bu oyunu kim yaptı abi?
Eş, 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 eş.
Öncekiler böyle değildi. Öncekiler böyle değildi. Bu hamur adam oyunun çok zor bir oyunu olmuş.
Evet.
Hadi dostum, bunun içinde bir şey var mı? Çöp tenekesinin içinde bir anahtar.
Evet, bir şey çıkacak. Makas, makas, tamam.
Bunları alamıyor muyuz?
Hayır.
Tamam, makas aldık dostum.
Balonlarımız var.
Bunların kesin bir kodları şeyleri falan var ya.
Şişireceğiz mi?
Bunlar rastgele değil, taş var.
Arayacağız.
Aa güzel taş bulduk. Bu ne?
Bunlara anahtar birleştiriyoruz. Hayır, bu buranın değil. Hayır, bu da buranın değil.
Hayır dostum bir dakika, bu zormuş.
Bir dakika. Heh, bu buranın. Hayır, o oranın değil.
Olmadı. Olmadı.
Şunu şu tarafa getirmen lazım.
Peki yapabiliyor muyuz? Ha yapabiliyormuşuz.
Hayır, hayır.
Bir dakika. Yerini denk getirip yapabiliyormuşuz. Şunu söylemek istiyorum mesela. Hangisi hangisinin? Şu şuranın mesela. Aa oluyor, böyle böyleymiş dostum.
Evet. Ha, böyleymiş.
Ben hepsi aynı anda denk gelecek sanmıştım.
Ben de hepsi aynı anda denk gelecek sandım.
Tamam, bu güzelmiş. Bu güzelmiş dostum. Bunu şuraya.
Tamam, şu büyük olanı aynen onu buraya koyacaksın.
Bunu buraya dostum. Problem yok.
Tamam.
Hop, bunu buraya.
Bunu buraya koyacaksın.
Bunu buraya değil, pardon, özür dilerim.
Oraya değil, öbür tarafa.
Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Bu da buraya.
Tamam canım, tamam, bu kolaymış, tamam ya.
Abi kolaymış, bu kolaymış. Ben de zor sanmıştım. Yeşil anahtarı aldık dostum. Burada balon var.
Ne yapacağız? Bu balonu patlatacağız mı?
Sanırım.
Ah, fil.
Ne yapıyor?
Topla topla.
Şaka mı yapıyorsun? Yavaş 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 yavaş.
Geliyor geliyor, çabuk çabuk çabuk, patla patla.
Toplanmıyor ki. Dostum bir dakika, onun bir yöntemi olması lazım.
Hadi 1 2, doldurman lazım yıldız çizgisini.
Ama çok zor çarpıyor. Bak fil kardeş akıllı durur musun?
Tamam hadi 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 hadi.
Hayır. Bu.
Patlatamadığın zaman geri gidiyor yaptıkları.
Evet ama zor yani, böyle kolay mı sanmıştın ki?
Boş yere tıklama o zaman. Hayır.
Sakin olmam lazım.
Evet sakin.
Sakin olamıyorum. Bu oyun çok zorla.
Sakin sakin. Bak boş yere tıklama gidiyor.
Git ya, bu nasıl fil ya? Fil gider misin?
Biz vazgeçtik fil. Sen git.
Fil dostum bir dakika, sen çok zorsun. Bu oyunu kim yapmış? Bunun bir şey olması lazım. Bulmacalar da zor. İşin garip tarafı, buraya yeşilleri denk getirecekmişim.
Ha, bunlar şeyleri evet. Hepsini tamam. Bu oyunu severim.
Ha şöyle. Aa bir dakika. Aa tamam. Yeşilleri buraya denk getireceğim. Yeşil buraya kardeş. Sen bir dön. Bir daha dön şöyle. Sonra şu yeşili şöyle alalım.
Onu bir tık daha. Bir fırt daha.
Bu yeşiller denk geldi. Şu an bunu buraya aldık. Bunu buraya aldık. Böyle. Güzel ama şey çıkacak. Şunu şöyle çevirelim. Bunları bir alta getirelim. Güzel. Tamam, yeşilleri getiriyorum dostum önce.
Tamam.
Yeşil kardeş gel böyle. Ha tamam, yeşilleri getirdik.
Tamam.
Yeşillerle işimiz kalmadı. Şimdi buraya mavilerin gelmesi lazımmış.
Mor mor şunu gönderdiğin an mor.
Tam mor ama diğeri gidiyor. Bir dakika dostum. Yeşilleri getirdik de morlar buraya gelecek. Bu oyunu kim yaptı?
Çok zor.
Bu oyun gerçekten zor olmuş biliyor musun? Yapılan oyunlar arasında en zoru bence bu. Peki mavi çıkartmam lazım buradan.
Tamam.
Mavi şöyle çıkarıp tamam.
Tamam. Mavinin biri orada kaldı.
Mavileri öbür tarafa göndereceğim. Yapılan oyunlar arasında bence en zoru bu olmuş biliyor musun? Kırmızılar zaten buraya, problem yok.
Ama moru bu tarafa çekmemiz lazım.
Moru bu tarafa almam lazım. Moru bu tarafa aldık. Yeşil gitti.
Yeşil gitti. <laughs> Tamam şimdi çevirsen olacak gibi sanki.
Hayır. Tamam. Oldu mu?
Yeşil oldu da mor şu dengeyi bozmamız lazım.
Şöyle. Oldu.
Evet. Bak.
Bir şey söyleyeceğim. Hamur adam oyunların evet oynuyorduk güzeldi ama sen niye ağlıyorsun ya?
Ha top.
Tam düşürmeden.
Çık çık. Hadi çık. Hadi.
Güzel. Güzel.
Evet. Biri gitti. Neydi?
Ah güzel.
Adamın şeyi gitti.
Ah güzel. Ama oyun zorlaşmış. Buradan ne yapacağız? Buradan bir şey yapacağız da pompa aldık bir tane de.
Sen niye ağlıyorsun? Şey şişireceğiz. Balon şişireceğiz.
Ciddi misin? Şu an buraya ağırlık koyacağım. Taş koyacağım.
Taş vardı evet. At oraya.
Attık.
Hop. Ne getirdin bize maymun?
Maymun anahtar verdi. Bunu yakmak için elimizde bir şey var mı? Şu an bilmiyorum. Aa, uçan balonlar vardı onları.
Hayır yok.
Bir dakika, balon adam burada. Buna bir şey atamıyoruz.
Hayır yok.
Ben anlamadım dostum. Şu anahtarları açalım.
Tamam şunları bir açalım da.
İlk defa bu kadar zor bir hamur adam oyunu oynuyoruz. İmkansıza yakın canlar. Bu gerçekten imkansıza yakın. Yeşili de açtık.
Çözeriz biz.
Baştan bir daha gidelim tamam ana.
Ha şey var.
Aa, tornavida. Buna Dostum neler oluyor?
Ne yaptık? Ne aldık biz bir anda?
Bir dakika, altın kesesi aldık.
Çubuk aldık, kese aldık. Aa, ağaçtaki keseler var ya.
Şu an bunlarla alakalı bir şey yok. Onlarla alakalı. Bunun bir şifresi olması lazım. Kaç ama şifre dostum bak. Bunun şifresi olması lazım. Şifreyle alakalı bir şey yok.
Aa, bir gelsene, bir geri gel, geri.
9, 3, 6 ne anlamadım.
Gel gel gel, bir şey gördüm. Anahtar.
Anahtarı buraya saklamışlar. Şifre falan değilmiş. Maymunu geçtik dostum. Aa, buna tornavida, tornavida.
Tam bu ne? Aa, sökebiliyor muyuz bunu? Sök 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 sök. Aha, şifre varmış.
72 51 canlar. Ya oyun gerçekten hamur adam oyunlar arasında ciddi söylüyorum en zoru. Şu an bunu da aynı yapımcılar yapmış.
Tamam, sakin sakin.
Çöpü yaptık dostum. Bak bu ağacı da geçtik.
Tamam, oraya baktık, ağaca baktık.
Ay balonlar. Dart mı atacağız?
Dart vardı aynen.
Bunu mu atacağız? Aa, bunu atıyormuşuz.
Hadi bir daha.
Alıp alıp atacağız. Güzel, mantığı anladım. Aldım dostum seni.
Tam hepsini patlatmamız mı gerekiyor?
Aa, anahtar. Tamam, hepsine gerek yok sanırım, anahtar bulduk. Bunu yaptık, balon.
Tamam, pompayla şişirelim.
Olmaz ki. Oluyor. Ne oldu? Daha da şişirebiliyoruz.
Şişir şişir. E ne oldu?
Top verdi.
Ne yapacağız topu?
File mi vereceğiz?
Ya fil kötü oynatıyor ya.
Bu fili yapamıyorum ya. Bu fil çok hızlı ama dostum bak. Tam birini yapsak da diğerini yapamıyoruz. O kadar hızlı geliyor ki. Bir daha deneyeceğim canlar. Ah güzel.
Hadi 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 hadi.
Hayır ya, bu fil imkansız. Tam bir daha mı dene diyorsun fil?
Ya fil hep dene diyor da.
Hep dene diyorsun da bir dakika dostum.
Hızlı gönderiyorsun fil. Kardeş.
Güzel.
Vaa.
Bunu da yaparsam geçeyim ne olur ya.
Geç ya hadi ne olur fil, hadi geç de ne olur fil geç de.
Hayır. İmkansız oynuyorsun fil kardeş, neler yapıyorsun sen öyle. Bir dakika, heyecan yaptım.
Oy.
Bunları.
Ah, makasla kes.
Canlar oyun yavaş yavaş açıldı. Bu fili geçtim ya, açıldı. Bunu ne yaptım? Şunu bak çözemedim.
Rahatladık.
Halkayı çözemedim. Bu bize şey verdi. Buraya taş koyduk.
Tam verdik. Verdi tamam.
Başka bir şey yok. Şunu yakamıyoruz dostum. Bak şu ateşle alakalı bir şey var ama yakamıyoruz bunu.
Alev.
Bunu ne yapacağız?
Sen.
Buna sopayla mı vuracağız?
Aa yok yok, keseler ağırlık.
Keseler altın kesesi değilmiş. Kum torbasıymış dostum.
Biz de altın kese işte, fakirlik ne yap.
<laughs> Bitmedi.
Ne kaldı ne kaldı en son ne kaldı? Rengarenk.
Renkliyi de açtık. Rengarenkle sopa kaldı. Topu ne yapacağım?
Topu ne yapacağız? Top. Maymun sana top mu atacağız?
Top yapacağım hiçbir şey yok.
Hayır, bunları patlattık.
Hayır.
Anahtarı aldık. Bundan aldık.
Aa, palyaçoya vereceğim.
Burnu yok bunun.
Palyaçonun burnu muymuş bu?
<laughs> Top zannetti.
Dostum.
Aa, bu da ateşi yaktı.
Tahmin ettiğim şey. Biraz önce tahmin ettim de saçma gelmişti. Şimdi de topu vuracağız bak. İçinden anahtar çıkacağız. Canlar gerçekten ama gerçekten bayağı zorladı bizi. Şu an bunu yani güzel.
Evet ama ne yaptık, çözdük.
Aslan çıkarıyor. Çık dostum, kurtul da bizi yeme. Lütfen yeme.
<laughs> Teşekkürler, artık özgürüm. Aslanı kim serbest bıraktı? Arkadaşlarınla bir fincan çay içmek harika bir şey.
Canlar oyunu duydunuz. Bunun farklı bölümleri falan da var. Tamam, bu bölümü oynadık biz. Bak burada mesela farklı bölümleri falan da var. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.